Merhaba arkadaşlar, ben Serdar Usta, kanalıma hoş geldiniz. Sizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımda sizlerle birlikte bugün sentetik ve yağlı boyaları su bazlı çevirme ama duvardaki, kapıdaki değil arkadaşlar. Bu duvardaki yağlı boyaları nasıl su bazlıya çeviririz? Su bazlıya çevirirken nelere dikkat etmemiz gerekirle ilgili ayrıntılı bir video paylaşacağım arkadaşlar. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. İyi seyirler arkadaşlar.
Saten alçımıza başladık. Saten alçıyı yapmadan önce polizolan astar uyguluyoruz arkadaşlar. Bu polizolan astarı uygulamamdaki amaç alçının yağlı boyaya daha güzel yapışsın diye uyguluyorum arkadaşlar. Eğer yapmadığım zaman yağlı boyaya alçı kolay kolay yapışmıyor açıkçası. Mecburiyetten bunu uyguluyoruz. Bazen görüyorsunuz böyle polizolan astarı uyguladıktan sonra ya da alçıyı uyguladıktan sonra hafif bir kabarmalar olur arkadaşlar. O kabarmaları da kenarlarını tekrardan kazıyoruz. Eğer onu kazımazsak ileriki safhalarda büyük problemlerle karşılaşabiliriz arkadaşlar. Onu uğraşması ileriki safhalarında tekrardan uğraşması bayağı zor. Yine de her ne kadar uğraşsak da illaki yine oluyor. Yani başımıza sürekli geliyor. Bu yağlı boya, ya su bazlı çevirme olaylarında o sıkıntıları çok yaşıyoruz arkadaşlar. Bu yağlı boya önceden başımıza, bu Türk milletinin <laughs> başına yapılmış en büyük felaketlerden bir tanesi. Şu an genelde hep su bazlılara çeviriyoruz mecburiyetten. Yani çevirmediğimiz takdirde çok sağlıksız boya. Ben zaten kullanmıyorum, yapmıyorum da. İstedikleri zaman da geri çeviriyorum. Çünkü sağlıksız. Benim sağlığım hiçbir şeyden önemli değil arkadaşlar. Çünkü bildiğin zehir. Burada da gördüğünüz gibi tekrardan kabardı. O kabaran yeri tekrardan tamiratın alçısını çekip düzgün bir şekilde teslim ediyoruz arkadaşlar. Eğer bunu yapmazsak gerçekten ileriki safhalarda tekrardan kabarıp daha büyük problemlerle karşımıza gelir arkadaşlar. İkinci kat alçımıza başladık. İkinci kat alçımızı biraz daha geniş atıyoruz arkadaşlar. Bu geniş atmamızdaki amaç birinci kattaki alçının üzerinde ya da kenarlarında bir kusuru ya da bir girinti çıkıntı kaldıysa onları doldurarak, böyle sıyırarak, sıyırma şekilde güzel bir şekilde doldurarak pürüzsüz bir hale getiriyoruz. O yüzden de zımparayı yaparken de fazla zorlanmadan güzel bir şekilde zımparamızı da gerçekleştirmiş olur arkadaşlar. Eğer biz bunu bu şekilde yapmazsak ya da ikinci kat atmazsak zımparayı daha çok uğraşmak zorunda kalırız. Zımparalama işi de insanın tozu, pisliği daha fazladır. O yüzden güzel bir şekilde attığınız takdirde hiç zorluk çekmezsiniz. Burada 100 numara zımparayı kullanıyorum ben genelde. 100 numara zımparayla zımparamı gerçekleştiriyorum. Bu zımpara olayındaki en önemli amaç alçıyla yağlı boyanın başlangıç veya bitiş yerlerini güzel bir şekilde zımpara yapmamız gerekiyor. Eğer bu zımparayı bu şekilde yapmazsak Bitişim yerleri çok net belli olur ve çirkin bir görüntü ortaya çıkar arkadaşlar. Bunun olmaması için mutlaka güzel bir şekilde yağlı boyayla alçının başlangıç yerlerini, bitiş yerlerini güzel bir şekilde zımpara yapıp, bak burada kontrol ediyorum. Sebebi de bir hafif bir çatlak ya da girik vardır ya da bir çizilmiştir. Oralarda alçı tozları dolar. Alçının tozları dolar. O alçı tozlarını biz ne yapsak bazen çıkaramıyoruz. O da bir su teması geldiği zaman çıkar. Burada da yağlı boya zımpara yapıyorum. Bundaki yapmamdaki amaç su bazlı boyaların daha iyi yapışması. Ama bunun sebebi de şu: deterjan kalıntıları kalır arkadaşlar. Ev hanımları genelde duvarları deterjanlarla silerler. Bu silinen deterjan duvarda kalır. O kalınan kalıntı ya da bu su bazlı astarlar hayatta yapışmaz arkadaşlar. Sebebi de bu yüzden. Şu an duvarımızdaki tozu alıyoruz. Bundaki amaç yani bu astar boyayı vurarken o toz kalıntısına yapışmasın, bir katman oluşturmasın. Sadece biz astarımızı önce alçının gelecek yerlerine, bakın alçının gelecek yerlerine uyguluyorum ki bunun sebebi de kuruyunca tamirat işi çok kolay olur arkadaşlar. Herhangi bir atlamış olduğum ya da bir kusur kaldıysa, çünkü tozlar mozlar olur, bir şey olur, hani göremiyoruz gözün. Burada net bir şekilde ortaya çıkıyor arkadaşlar. Tamiratını da gerçekleştirdikten sonra hemen astar boyamızı yapıp boyaya hazır bir hale getiriyoruz.